Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asla tarifini bilmediğim ama yemekten her zaman keyif aldığım Galatasaray Lisesi'nin pilav gününde yapılan Galatasaray pilavının tarifini vereceğiz. Ben bu içeriğe başlarken Gabriela'ya dedim ki, Gabriela ben yapacağım, karışma. Sonra videoyu izledik ve o videoda tarif anlatılmıyormuş. Sadece malzemeler varmış. Şimdi bu malzemeleri nasıl birleştireceğimiz konusunda ben doğaçlama yapacaktım. Sonra Gabriela dedi ki
Ses açayım ve her şeye sıçayım.
Evet. Ne yapayım? Ellerim çok yağlıydı. Devam edebiliriz.
ses açayım ve işi bitireyim. Şimdi Galatasaray pilavıyla karşınızdayız. Bu çok özel bir pilav. İç pilavı falan değil.
Hadi anlat o zaman usta.
Malzemeler.
Al, al buradan bakabilirsin.
4 bardak tosya pirinci. Tabii ki tosya pirinci bulamadık. Bildiğiniz pirinç, altı ıslakmış bunun. Böyle yapmamalıydım. Çünkü pirinci yıkamışlar. 2 orta boy soğan, 300 gram ayranı alınmış tereyağı. Bu ne demek?
Büyük ihtimal kazein demek istiyor. Şimdi tereyağını attığın zaman köpüğü çıkıyor. Köpüğünü atıyorsun.
Ha, sonradan alacağız.
Ona ayran mı deniyor?
6 yemek kaşığı dolmalık fıstık. Ocağımıza incir ağacı dikildi. Çok pahalı şeylermiş bunlar. Kilosu 300 lira falan.
Nereden aldın bunu? Aktarlardan mı aldın?
Yok. Olur mu? BİM'den aldım. En ucuzu.
Yok ki artık. Eskiden satılıyordu. BİM de tedavülden kaldırdı.
Nereden Anne bunu A101'den mi aldık? Şok'tan mı aldık? Şok'tan aldık. Kuş üzümü.
O zaman bir şok alalım.
Çok iğrenç espri. 2 yemek kaşığı kuş üzümü kullanacağız. Süt kuzu ciğeri. Bir kuzunun ciğeri kaç gramdır ki? Bir kuzunun ciğeri diyor komple. Tamam olduğu kadar. Yeni bahar 2 çay kaşığı. Burada. 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 çay kaşığı karabiber.
Yarım çay kaşığı karabiber.
Yarım çay kaşığı
Niye iki çay kaşığı dedin o zaman?
Yanlış yazmış.
karabiber.
Hep bilerek hep beni baltalamak için böyle şeyler yapıyor.
Yanlış yazmış.
Neyse ki kamera kayıtlarında var, gösterirsin.
Var mı?
Yok.
Ben görevimi tamamladığıma inanıyorum. Sahneyi
Yo, yapıyorsun.
Hayır, öğreteceksin.
profesyonellere bırakıyorum.
Sen bize emir vereceksin.
Sen gördün.
Usta sensin.
Emir veriyorum.
Nerede bunun emiri?
Halledin.
Ya öyle olmaz. Emir vereceksin ya.
Senin...
Duruma el atıyorum. 500 gram tereyağımız vardı.
300.
500 gram mı?
250 gram o be.
Anne dur ya. Tamam dur.
O 250 gram tezgah.
Tamam dur bir dakika.
<laughs> Çok komik anne.
Şimdi arkadaşlar biz kalabalık bir aile olduğumuz için iki katı yapacağız her tarifi. Yani normalde 125 gram tereyağı atarken 250 gram atacağız. İki tenceremiz var. Her birine birer tane yapacağız. Tereyağımızla işe başlıyoruz. Gazımızı açıyoruz. Gazı hep kapalı tutun. Aman dikkat, yangın çıkar.
İki tahta kaşığı aynı anda girerse bir sahneye bir problem var demektir. Biz tek tarifi mi yapsak acaba kalabalıklaşmasın diye.
Fıstıkları koysana, neyi eritiyorsun? Fıstıkları koyman lazım.
Anne tamam ya.
<laughs> Ama fıstıkları koyman lazım Daniela.
Bir o tencere, bir de o tencere. Hadi.
İki paket fıstığımız var ama ben bundan sonra size tek olarak anlatacağım. Siz arkada diğerini görün. 125 gram tereyağını koyduk. Bir paket fıstığımızı atıyoruz içine. Ve fıstıklarımızı kavuruyoruz. İki elimle iş yapabiliyorum. Acaba mutfak yanacak mı birazdan?
Ocak açtı ekmeği çek orada. İyice kavrulsun. Renkleri biraz dönsün.
Oo, iki elimi aynı anda kullanabiliyorum.
Evet, Allah Allah bir şey olacak.
Bu yeteneği Daniela'dan almış olmam lazım. Değil mi?
Döndür bir kere kavrulacak.
Daniela tencerenin içini göster.
Çok da kavrulmaması lazım.
Tencerenin içini göster. Göstermiyorsun.
Buradan gösteriyorum hemen.
Görünmüyor.
Burada var.
Burada.
Burada görünmüyor.
O iki
Nasıl
Anne gel.
saniye.
yapacağım?
Kavurmaya devam ediyoruz.
Atalım mı?
Elimle atabilir miyim?
Evet, yarısını.
Yarısını at.
Yarısı.
Tamam.
Yani bir soğanı rendeledik ve attık kavrulmuş şey.
Elim yandı.
Tamam, yarısı dedim. O kadar, o kadar.
Tamam yeter.
Oraya?
Tamam.
Daha bu olmadı.
At oraya da.
Elim soğan kokacak.
At at orayı da at. Bir şey olmaz.
Elim soğan kokacak.
Anne bu dolmalar çok kavruldu ha.
Anne kahverengi oldu.
Soğanı koy.
Soğan da yandı, tereyağı yanmış çünkü.
Kıs altını.
Kıstın mı altını?
Ya.
Bazı insanlar soğan yemiyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şuna bir bakayım ben ya.
Şuna bir baksan.
Çok yaktınız baksana.
Sana söylüyorum kavrulur. Hayır daha kavrulma diyorsun oradan.
Bu biraz sonra koy, koy şu kırmızı olanı boşalt onun içine.
Kırmızıyı. Niye bundan direkt koymuyoruz?
Sen boşalt onun içine.
Eminsin.
Boşalt. İyice elinle de sıyır.
Bunda ciğeri mi yıkayacağım şimdi?
Evet, yere süzdürme onu.
Hop, annemin hızıyla yapıyoruz. Çok iyi. Çok iyi.
Yerleri damlatma.
Suyunu şey yapar mısın? Onu süz.
Lavaboya koy, ciğeri al. Bırak kalsın o pirinç.
Hop koydum. Elimi daldırayım mı?
Daldır, karıştır.
<laughs>
Elini. Hadi oğlum.
Kanları akıyor. Aa, hoş bir his.
Karıştır.
Karıştırıyorum. Annem. Annem mutfakta. Çok hoşuma gidiyor seninle yemek yapmak, biliyorsun.
Bırak onu artık, tamam, kapat suyunu. Süzülsün biraz, karıştır.
Mıncıklama.
Yarısını buraya mı atayım?
Buraya at.
Atıyorum.
At.
Yarısı gitti anne.
Abi biz bunu yavaş yavaş yapacaktık.
Diğer yarısı buraya.
Annemle turbo oldu ya.
<laughs> Buraya da.
Anne rahat sal bizi anne ya.
At oraya, at artık.
At artık.
Arkadaşlar annem bizi salmıyor.
Ama altta pişiyorlar onlar, hızlı olması lazım.
Annem salsın diyenler için artı bire basar mısınız yorumlarda?
Annemi gönderin bu kanaldan.
Tamam, dök.
Lavabo tıkandı.
Karıştır parmağınla.
Lavaboyu.
Ortalığı mahvettin ya.
Al bunu da yıkadım.
Koy onu da buraya. Ha, sıçratma üstüne.
<laughs> Pirinçleri içine mi atayım?
En arkadakine pirinç at.
Anne daha bunun pişmedi ama şeyleri.
Sen at, onu da kavuracaksın çünkü.
Hepsini mi?
Elinle sıyır.
<laughs> Çok hızlı.
Elinle de sıyır bir kere.
Anne MasterChef'e jüri olsana. Çok hızlısın.
Sıyır. O kadar kişi besliyoruz değil mi?
Bir kere sen nereye çekiyorsun Darila? Ben bir kere çekeyim.
Hızlı olmazsa aç kalırsınız.
İkinizi sen tabağa çek.
Ne bu? Pilav mı atıyorsun?
Tabağa mı çekiyorum?
Attım.
Şimdi öbürüne de at. O cam tabağın içine 5 bardak su koy.
Süz onu tepsi.
Etli pilav oldu bu.
Öbürüne de, öbürüne de.
Süz onu 5 bardak su koy. Soğuk su.
Hadi.
5 bardak su mu?
En fazlası yeter.
Nasıl koyayım aynı anda?
Kenarlarda kalanları da al bir kere.
Ya millet tek başına nasıl pilav yapıyor?
Daniela koyuyor.
İmkansız ki bu iş.
O bu kadar çok yapmıyorlar o yüzden.
2, 3, 4,
4 sayıyor annem. Panik yok.
5.
Hayatımda bu kadar eğlenmedim yemek videoları.
5 koydun mu?
Biliyorum sen benim kafamı karıştırdın.
Bir tane daha koyacaksın.
Koy bir tane daha, annen istemiş.
Dök, bir daha say olmasa.
Ya anne ya sıçtı.
Suyu ziyan ettin.
Kafamı karıştırıyor ya.
Suyu ziyan ettin. Kızım nasıl bir insan?
Anne geldim burada ben bir iki koyarken bir diyorsun.
Bir kere kenarları da topla.
Suyu ziyan ettin Daniela.
Sinir oldum, annemle aynı mutfakta olmuyor bak.
Seni nasıl MasterChef'e göndereceğiz?
Şekeri sulasaydık bari o suyla. Atılır mı öyle?
Ne yaptığını söyle ama annemlik yapma.
Evet arkadaşlar, 6 bardak
5.
5.
5 bardak suyu tenceremize yavaşça döküyorum.
2,5 bardak pirinç vardı çünkü orada. 2 katını koyuyoruz.
2,5 bardak pirinç vardı orada çünkü onun iki katını koyuyoruz.
Karıştı.
Aa!
Böyle söyler.
İçeri kaybediyorum.
Kamera laf karıştırıyor.
Yavaş karıştır, sıçrayacak.
Yavaş.
Öbürüne de hazırlasın.
Anne daha pirincimiz olmamış.
Hazırla kızım.
Abi, bu bölümün adını buldum. Ekspres pilav.
Kızım öbür suyumu hazırla.
Daniela.
5 bardak.
Kardeşler yarışıyor.
Bu Daniela ne işe yarıyor? 5 bardak su koyacak altına.
Karıştır.
Karıştırıyorum.
Kenarları da al.
Tamam, aldım kenarları.
Tamam seninki oldu. Aa, kuş üzümlerini atmamız gerekecek hadi.
Kuş üzüm ne oldu anne?
Çabuk. Hadi.
Onun da suyunu koy sonra.
Ekspres pilav.
Ya bir kere suyu niye döktün ya? Şuraya bakar mısınız?
Bip anne bip. Tamam.
2,5 bardak pirincimize 5'er bardak suyumuzu da ektik.
Birer yemek kaşığı kuş üzümü koyuyoruz arkadaşlar.
Bitir o paketi.
Bence bunu bu arada koymamız gerekmiyordu. Biraz daha erken koyacağız.
Koy biraz şişsin, geç bile kaldık. Onu suya koymamız gerekiyordu.
Koy koy.
Koy ya koy.
İkişer yemek kaşığı koyuyorum o zaman.
Suya koymayacaksın dedin.
İkişer yemek kaşığı koydum. Daha da koyayım mı?
Koy.
Hepsini koyacaksın onun.
Koy kalmasın. Başka bir şey yapmayacak onun. Koy.
2,5'ar koydum o zaman. Al.
Bir iki tane de biz yeseydik ve yazık.
Dök ya. Dök. Alayını dök bir ki.
Evet.
Ver ver biz yiyelim.
Karıştır. Dane tuz karabiber koyacaksın. Yeni bahar koyacaksın. Hadi.
Yiyeceğim mi?
Yemeyeceğim.
Haydi Daniela. Bir tatlı kaşığı tuz.
Sordum sana yiyeceğim diye.
Önce tuz.
Nasıl yiyorsun? Daniela hızlı ol.
Gerçekten evde yemekler böyle yapılıyor ya. Annem bir gün yurt dışına gidecek.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Biraz da seninkine bakayım.
Anne silme mi?
Aa, seninki niye öyle benimki böyle?
15 tane yemek koymuş.
Tatlı kaşığı değil mi? Bak, bak kayıtlara geçsin.
Evet, tatlı kaşığı.
Bir tatlı taşı.
Kaşığı.
<laughs> Bir tatlı kaşığı tuz.
Normalde bunun yanında kuzu kol yapıyorlar.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Diyorum.
Yarım çay kaşığı karabiber for each one. Dolu dolu. Dolu dolu.
Çok dolu dolu derken taşmasın. Ne bakayım ne yapıyorsun?
Evet öyle.
Çok tatlısın anne.
İzin vermiyor asla. Bir 50 bölümden sonra annem de çıldırdı.
Evet tamam.
Bu niye oldu biliyor musunuz?
Bir dolu dolu çay kaşığı yeni bahar.
O lokumu yediler ya.
Biz bir bölüm için kendimize 1,5 saat zaman tanımıştık ve şu an başlayalı 15 dakika olmadı.
Bitti mi?
<laughs> Bitti ya.
Anne sen harikasın ya.
Değil, harika değil.
Harika. Niye harika biliyor musun? Ben bunu kesmeden çat diye koyacağım.
Kesmeyeceksin.
Annemle yemek yapsak her gün bölüm koyarım ben.
Karıştır.
Ama biz eğleniyorduk. Şu an hiçbir eğlencesi olmadı.
Aşureye benziyor.
Kendi. Mehmet nereye çekiyorsun kör gözünde? Kamerayı. <laughs> Ocağı çekiyor böyle. Buralara kim su döktü?
Ben.
Ülken abi.
Hunharca karıştırmış.
Tamam o kadar karıştırmayın. Ne pişiriyorsunuz yeter mi?
Çok.
Çorba.
Çorba.
Anne sıvı şu an.
Yeter, kapağını koy şimdi, fokurdur Daniela
Winner winner chicken dinner.
Fokurdamadı.
Tamam kaynayacak şimdi bırak.
Kaynamadı.
Biraz ocağı kısmıştık.
Fokurdayacak. Toparla orayı şimdi.
Ocağı biraz daha
Topla oraları şimdi. Topla oraları.
Tamam anne sakin ya.
açayım biraz altını.
Çok yavaşsınız.
Çok az aç yanmasın.
<laughs> Çok yavaşsın. Çok yavaşsın.
Fokurdayınca karıştırın, altını kısın, kapağını kapatın yarım saat.
Tamam karıştırma artık.
Fokurdamıyor. Fokurdamaması.
Tamam bırak öyle.
E çünkü fokurdamıyor, çünkü altı kısık.
Değil altı kısık anne. Kocaman ateş var.
Ne kocaman.
Her şey de kızıyor.
Altı kısık. Çorba.
Aa, kafasını vurdu.
Ulan canın acıdı mı?
Gitti mi kelime? <laughs> Bakayım öpeyim.
Anne kafasını vurdu. Neresini?
Niye kaçtın? Kafamı çarptı senin.
Ne kaçır?
Çok terledim.
Baksana ocakları ne yapmışsınız ya, içinde kaldı.
Ben anlamıyorum.
Neyse şimdi normal tempomuzu alırsak.
Ay ben kamerayı çekiyorum zannediyorum ama. <laughs> Bütün bölüm kamera.
Kendimizi...
<laughs> Çünkü görmüyorum.
Düşeceğim.
Arkadaşlar biz ne yaptığımızı anlayamadık. Annem olaya müdahale edince çok hızlı.
Bir şey değil mi? Bu sefer ama çok güzel olacak. Çünkü annem ya.
Yemek çok iyi oldu ama bölüm nasıl oldu bilmiyoruz. Sevgili izleyiciler, Galatasaray pilavı 150 senelik bir gelenek. Galatasaray Lisesi'nde her cuma pilav pişermiş.
150 senedir pilav var mı ya dünyada?
Var.
Pilav atalarımız.
Gel hocam gel. Buyurun hocam buyurun. Bugün şu an bir panel içerisindeyiz.
O pirinç taneleri de birliği simgelermiş.
Buyurun.
Öğrencilerin birliğini.
Bravo. Yani bunu nereden bildiniz?
Öyle anlattılar.
Bak bu fokurdamaya hafiften başladı.
Biri hafif okurdama.
Neyse devam edelim biz geyiğimize.
Bence burada bir müdahale etmemiz gerekiyor.
Ay, anne.
Anne!
Anne.
Devam et abicim, pardon.
Nasıl bozmuş olabiliriz ki hiçbir şey katmadan?
Biz bunu bir karıştıralım.
Bizdeki bir uğursuzluk herhalde.
Bil ki ben dokunduysam bir hata vardır o pilavda.
Yo, ciğerlerimiz pişmiş.
Karıştırma.
Bir karıştıracağım, geri koyacağım. Bu kadar pilavın tanesi pirinç birlik. Çabiye gir bana da oradan.
Aslında yani Koreliler, Japonlar, Çinliler değil Galatasaraylıların yemeğidir pilav ve pirinç.
Nasıl yani?
Bekliyor.
Nasıl yani?
Bekliyor. Çakmadı için.
<laughs> Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani?
Galatasaray var olmadan önce pirinç yok muydu?
Vardı.
Asya'dan geliyor pirinç.
He. Risotto bile vardı.
Vardı.
Tabii.
Aslında ilk olarak bu öldü arkadaşlar, bu oldu. Ey
Ayranı al.
Anne!
kız, ayran bitti, ayranı yok içmeye.
Kısık zaten hepsi.
Hepsinin altını kıs kıs onun da. Full kıs. Tamam.
Nasıl bu kadar suyunu çekecek? Badem koysaydık keşke. File badem.
Aa, var mı?
Arkadaşlar ben öğrendim. Bir kere karıştır, altını kıs, sonra kapaklarını yarım kapat. Hava alsın azıcık dedi.
Soru gelebilir.
Şu kapağı kırma.
Abi bunun iç pilavdan farkı ne? Anneme göre temel farkı iç pilavı tavuk ciğeriyle yapıyormuş annem. Bu kuzu ciğeriyle yapıyor.
Ha şöyle.
Tabii ben tarife iyi bakmadığım için aldım dana ciğeri.
Biz ne ciğeri aldık? At ciğeri aldık.
Dana.
Sakat at. At yalan söylüyor.
Yani aslında ekstrem çakma Galatasaray.
Mikele ucuzcudur. At almıştır. <laughs> Eşek bile olabilir.
Acılardaki faytonlar nereye gitti sanırsın?
Elia bile olabilir yani.
Ekstrem çakma Galatasaray pilavı yapıyoruz.
Bu fokurdayacak biraz. Bak bir 5 dakika biz onu gözeteceğiz. Suyunu çekti mi o dibe yapışmasın diye bir tur karıştıracağız.
Ha.
Sonra altını kapatacağız. Bezi koyacağız. Kapağı da kapatacağız.
Okey. Onlar
Bez koyma sebebimiz ne?
Bez koy. Tane tane olsun diye bez koyuyorsun.
Yok. Lapa lapa olmasın diye.
Nemini çeksin. Tam, ne?
Tane tane olmasının sebebi nasıl biliyor musun? İlk başta pirinci atarken kavurma.
Aynı şey çıkıyor lan. <laughs>
Hayır. Aynı şey değil.
bence de aynı.
Bak şimdi lapa lapa ne? Yapış yapış.
Kar.
Lapa lapa. Tane tane olsun diye ya. Tek tek ya.
Sen kendi başına anlat.
Lapa lapa değil, tane tane olsun. Gabriela.
Değil diyorsam sana değil.
Allah Allah. Biz bunu gözeteceğiz.
Dışarısı buz gibi lapa lapa kar yağar benim için dedi.
Atlıyor.
Kapattık.
Niye?
Niye?
5 dakika sonra açarız.
Jinx.
Kapatmayalım mı?
Evet, makineyi boşalt.
Köfte tavuk yapacağım ama. Büyük bir tavuktan. Pişireceğim.
Olmuş mu?
Bu demlenirken pişireceğiz.
Güzel mi? Yalnız onun ateşi çok yüksek, haberin olsun. En düşükte olsun.
Niye kısmadınız?
En düşükte ama onun gözü büyük. Evet arkadaşlar, biraz zaman geçti. Açıp bakıyoruz. Bu arada bunu arkaya aldık. Daha düşük bir ateş olduğu için. Bir karıştırdım. Suyunu çekmiş çoğunu. Biraz daha kalacak. 2 dakika sonra söndüreceğiz. Buna bakalım. Bu da aynı şekilde. Bu oldu. Bunu kapatıp üstüne bezi koyuyorum.
Ellerine sağlık anne.
Aferin anne.
Aferin anne.
Siz yaptınız, ben yaptım.
Sen yaptın.
Sen yaptın. Biz yapsaydık
Yenemezdi.
<laughs> Onun için bir tane.
yenemezdi ama unutulamazdı.
Güzel bir şey <laughs> değil.
Değil.
Bunu söndürdüm.
<laughs>
Üstüne bezimizi koyduk. Bu bez koyma taktiğini siz de yapın. Tamam, bu da oldu. Bak bir kere nasıl güzel.
Çok güzel.
Bir tur karıştırıyorsun dibi tutmasın.
Efsane.
Altını söndürüyoruz. Doğalgazımızı hemen kapatıyoruz. Bunu unutmayın. Allah korusun.
Bir tane çatal eksik.
Yanarsınız oracıkta. Öyle bir geçer zamanki Mete gibi.
Bezimizi örtüyoruz. Temiz bir bezimizi <laughs> konuşamadım. Temiz bir bezimizi örttük. Buna böyle lops diye kapatıyoruz.
Sana iki.
Afiyet olsun.
Niye beni taklit ediyorsun?
Hocam olmuş mu? Koku iyi.
Mis mis. Mis gibi olmuş mis.
Soracağız şimdi.
Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor.
Oo, buhar çıkıyor.
Oh oh bal da yanında. Oh oh bal da yanında. Kahvaltı sofrası. Hadi gabiş. Tamam. Okula gelmem gerek.
Gerek.
Kızartmayı yemem gerek.
Gerek. Gerek.
Gerek.
Gerek.
Allah Allah.
Allah gerek.
Nerede?
Çok özür diledi, geliyor dedi.
Mikele.
Robi.
Rafi!
Biz 9 kişiye dağıttık. Hala içeride pilav var.
Yani ben zaten aşureye benziyor demiştim. Bu yüzden şu anda gidip 20 kişilik pilavımızı komşulara dağıtacağız.
20 kişilik pilav yapmışız. Daha bu duruyor burada. Bakınız bu hazır.
Yani sanırım biz bir hafta pilav yiyeceğiz.
Nasıl bir şans? Siz bunun da yarısını yapın.
Sen yıkandın mı?
Yıkandı mı elimiz yüzüm?
Korona.
5, 2,5 bardak
Aa, bana bir sürü koymuşsunuz tavuk.
Yandan gel Gabişi bizi çek.
Diyorum sen mi çizdin?
Çok zor.
Eline sağlık. Benimkini de yapacak mısın?
Olmuş mu?
10 üzerinden 15.
Bekle bekle.
Çok güzel olmuş. Harika.
Çok efsane bir tarif oldu. Annemin dokunuşu iyi oldu. Anne sen Galatasaraylı olduğunu belli ettin pilavınla da. Okey.
Annen Galatasaraylı falan değil.
Evet. Baba Fenerler yemesin. Çok iyi.
Ben Beşiktaşlıyım, yiyebilir miyim?
Arkadaşlar bu tarifimizin arkasındayız. Biliyorsunuz ki biz her yemek kanalına benzemiyoruz. Onlar her tarifin arkasında. Biz sadece bazı tariflerin arkasında durabiliyoruz.
Kesinlikle Red Bull'un bu harikaydı, tavsiye ediyorum. <laughs>
Bu tarifi yaparsanız bizle paylaşmayı unutmayın. Abone olup like atın. Annene sağlık.
Afiyet olsun.
Neyi çektin? <laughs> Neyi çektiğini söylesene, merak ettim.
Sağlığınız için. Oh gel gel.
Çok iyi.
Gabriela yardım.